Askere gittik. Yedek subaylık eğitiminden sonra Bolu Komando Tugayı'na gittim. Orada 1,5 sene karargahta çalıştık. Sonra emir geldi. Emir üzerine Kıbrıs'a hazırlandık. Genelkurmay'ın emri üzerine Kıbrıs'a yola çıktık ama o zaman bir de şey vardı. Körfez Savaşı. Bizim askerlerimiz zannettik ki biz Irak'a gidiyoruz. Fakat yani Tugay'da ancak 7-8 kişi biliyordu bizim Kıbrıs'a gideceğimizi. Sonra ne zaman anlaşıldı? Konya önce Ankara'ya geldik. Ankara'da mola verdik 4. Kolordu Komutanlığı'nda. Bir gün, bir gece kaldık. Sonra Konya yoluna döndük. Konya'dan işte ne zaman ki Mersin yoluna döndük, Konya'dan anlaşıldı ki Kıbrıs'a gidiyoruz. 3 gün sürdü. Hem karargah hazırlandı, hem taburlarımız 3 tabur hazırlandı. Ve revularımız, ondan sonra ihtiyaç depo şeylerimiz, kumanyalarımız, her şeyimiz hazırlandı. Sonra 3 gün sonra yola koyulduk. Bolu'yu bilirsiniz. Bolu'nun karayolu çok muazzam. İstanbul-Ankara karayolu olduğu için çok güzel bir karayolu vardır. Oradan işte geldik Ankara'ya. Ankara'da işte bir gece kaldık 4. Kolordu Komutanlığı'nda. Ondan sonra Konya istikametine geldik. Ama bizi yolda gören bütün vatandaşlarımız sağ olsunlar çok vefakar çıktılar. Hepsi yiyecek, şu bu veriyor, su veriyorlar, yiyecek veriyorlar. Sonra işte Konya'dan Mersin'e geldik. Mersin'de bir gece kaldık. Arkadaşlarımızla helallaştık. Kumanyalarımız dağıtıldı. Sonra silahlarımız, mermilerimiz verildi. O gece işte yattık yani o şekilde helallaştıktan sonra. Ertesi sabah saat 5'te kalktık. 6'da helikopterlerimize bindik. Kıbrıs semalarına çıktık. Helikopterle, 72 helikopterle. O tarihte yani böyle bir yani birlik, yani 72 helikopterle savaşa giden bir birlik görülmemiştir. Ondan sonra yaptık, Kıbrıs'a işte semalarına vardık. Tabii altımızda havanlar, roket atarlar, uçak savarlar çalışıyor tabii. İki helikopterimiz maalesef düştü, yaralandı. Helikopter içinde önce heyecanlandık. Tabii savaşa gidiyoruz. İlk zamanlar şöyle bir 15 dakika falan bayağı heyecanlandık. Fakat sonra Allah'ın verdiği kudretle sanki o heyecan hiç silindi. Savaşa mı gidiyoruz, oynamaya mı gidiyoruz hiç belli değil. Yani soğukkanlı olduk yani. O bir anda üzerimize bir soğukkanlılık geldi derken, yani o zaten soğukkanlılık gelmez, o heyecandan gideriz. Biz 118. Yedek Subay devresiydik. İple, helikopterle iple iniş yaptık. Kırnı bölgesi. Şimdi ismi Pınarbaşı oldu. Girne'ye yakın Kırnı bölgesi. Orada indikten sonra işte dediğim gibi daha önce küçücük ot kümeleri. Onları cephe kendimize mevzi aldık. Onların savaşa savaşa Rumlarla Boğaz'a geldik. Boğaz'da da meydan savaşı yaptık. Meydan savaşımız kanlı oldu tabii. Yani bizden de zayiatı 300-400 kişi falan şehidimiz oldu. Ama onlardan tabii en az 4-5 bin kişi oldu. Yani Rum, Yunan, İngiliz. İngiliz'in de Gurka askerler gelmişti. Barış gücü zaten daha gelmemişti o zaman. Sonra onu savaştıktan sonra şeye çıktık. Bellapais. Yine Bellapais'e çıktık. Bellapais'te Makarios'un sarayı var. Sarayını ele geçirdik. Ama Makarios'u ele geçiremedik çünkü 4 saat önce İngilizler helikopterle kaçırmış. Ateş ve süngü. Karşılıklı başka bomba elimizde, el bombaları. Onlarla yaptık. Başka bir tank, top, tüfek yoktu yani. Onlar yanımızda değildi. Zaten tankçı, topçu değildik biz. Biz komando asteğmendik. Onlar komandoyduk daha doğrusu. Ondan sonra yaptıktan sonra işte Beş Parmak Dağları'na çıktık. Orada 4 ay kaldık. 4 ay ama açlık, susuzluk. Önce ilk günü keçi boynuzu yedik. Hiç unutmam. Koskoca Bolu Komando Tugayı keçi boynuzu yedi. Keçi boynuzu çoktu Beşparmak Dağları'nda. Ama bir gün dayandı keçi boynuzu. Koskoca birlik. Ondan sonra ikinci, üçüncü günlere de kumanyalarımızı yedik. Ondan sonra yok. Allah şükür ki Bolu'da eğitimini almıştık. Cehennem haftaları, hayati idam haftalarını almıştık. Hayati idam haftasında götürürlerdi 3 ayda bir meskun bir yere bırakırlardı. Arkamızdan yemek gelmezdi, su gelmezdi. Hayatınızı idam ettirin. Biz de su olarak yeşil bitki yapraklarını kaynatıp suyunu içiyorduk, acı suyunu. Ondan sonra şey olarak, yiyecek olarak da affedersiniz yılan, kaplumbağa, salyangoz yakalıyorduk. Onları pişirip yiyorduk. Tabii Beş Parmak Dağları'nda da vardı, su geçiyor ama bize istihbarat geldi ki sakın su içmeyin, Rumlar zehirlemiş. İçemiyorduk. Başımızda 45 derece sıcak zaten, Kıbrıs'ın sıcağını bilirsiniz. Ondan sonra çok çileler çektik yani, uykusuzluk, yorgunluk. Ama Allah şükür 4 ayımızda öyle geçti. Geçti ama çok zor geçti. Gidişimiz çok sessiz oldu, çok hüzünlü oldu. Fakat gelişimiz çok muazzam oldu. Bizi Gazi Magosa Limanı'ndan gemiye bindirdiler, savaş gemisine. Bindirmeden önce askeri bando bizi marşlarla uğurladı. Çok göğsümüz kabarık yürüyüş yaptık. Savaş gemisine bindik. Sonra geldik Mersin'e.
Mersin'de de bizi askeri bando, resmi Büyükşehir Belediyesi bandosu, davul zurnalar, bütün yani müzisyenler falan, yani bir cümbür cemaat bir neşe içerisinde indik. Hepsi boynumuza sarıldı, öptüler. Gazanız mübarek olsun, zaferiniz daim olsun diye. Bize teşekkür etmeleri lazım ama hala da utanmadan Kıbrıs'ı istila etmişiz. Biz Kıbrıs'ı tamamen ele geçirirdik. Ama neden geçemedik? Korkumuzdan mı? Yoksa şimdiki Baf, Limasollar ne kadar elimizdeydi ilk anda. Ama sonra neden bıraktık? O zaman biliyorsun Körfez Savaşı'nda Irak şeye saldırmıştı. Küveyt'e. Küveyt'i ele geçirmişti. Sonra Amerika'nın, Avrupa Birliği'nin baskısıyla hemen ertesi sabah geri çekildi. Biz o duruma düşmemek için. Yoksa yani tamamen alırdık biz ama istilacı durumuna, işgal durumuna düşmemek için geri çekildi. Fakat bunlar hala da utanmadan, sıkılmadan Türkiye işgalci. Esasında 1960'tan 74'e kadar yapmadıkları katliam kalmadı. Köylerde katliamlar yaptılar. Celallar, Sandallar, Murat Ağa köylerinde vatandaşlarımızı yaktılar, yıktılar. Ondan sonra o biliyorsunuz Nevzat İlhan, Barbarlık Müzesi duymuşsunuzdur muhakkak. O zaman Doktor Nevzat İlhan'dı. Lefkoşa Devlet Hastanesi'nde kadın doğum mütehassısıydı. Bu da Kıbrıs, yani Lefkoşa Kumsel'de oturuyorlar tabii. O takip etmişler. Nevzat İlhan hastaneye gittiği zaman EOK'cılar bastı, eşini ve 3 çocuğunu katletti banyoda. Bu fotoğraflar var biliyorsunuz. Bunun yanında yine 63'te Cengiz Topel'i şehit ettiler. Rum bölgesi yoksa iniş kurtarmıştı paraşütle kendisini, fakat Rum bölgesi indiği için orada katliam yapıyor. Bunun gibi daha nice katliamlar yaptılar. Kendilerini görmüyorlar ama hala da Türkiye katliamcı. Mesela burada şey hakkında, burada mesela Bolu Komando Tugayı komutanımız. Burada Azerbaycan'a da gitti bizim birlik. Oradaki fotoğraflarımız. Türkiye'nin en yaşlı Kıbrıs gazisi ama hava teknisi. Ondan sonra bir de malzeme. Yaşlı Kıbrıs gazisi kabul ediyor.
Destek hizmetlerinden bir tanesi.
Destek hizmeti yapmış. Milli Savunma Bakanımız, Genelkurmay Başkanımız. Ondan bir de Büyükşehir Belediyesi'ne ben bir şey yaptım. Bu da ateşe. Yüzünden kavuşamadık. Olmadı. Bu işte Nizamettin Songür, beraber çalıştığımız arkadaş, şeydi arkadaşım. İşte şu. Bu da İlker Karter, Eskişehir'de, Eskişehirli şehidimiz. Bunlar da diğer Kıbrıs şehitlerimiz. Bunlar da Kıbrıs mücahitleri. Bunlarla da tanıştık, konuştuk tabii. O anım var. Fakat 1,5 sene beraberdik. Beraber aynı G3 Hareket Eğitim İstihbarat'ta beraber çalıştık. Çok güzel anılarımız oldu. Çok, yani çok değerli bir komutan.